10 adımda nasıl daha iyi prompt yazılır eğitiminin son videosundayız. Bu videoda artık prompt yazma ile alakalı bütün ipuçlarını öğrendikten sonra kendi prompt kütüphanemizi inşa edeceğiz. Aslında bununla ilgili bir yol göstereceğim. Çünkü bu prompt kütüphaneleri kişiye özeldir. Herkes kendi işiyle, gücüyle, ilgilendiği konuyla alakalı kendi kütüphanesini inşa eder. Biz artık prompt yazma konusunda bir ustayız diyebiliriz. Çünkü bütün yapılacakları öğrendik. Yani nasıl rol atanıyor, netlik nasıl sağlanıyor, bağlamlar nasıl kuruluyor, format çıktı alma yöntemleri, few shot prompting yöntemini kullanarak örnekler üzerinden GPT'yi eğitme yöntemleri, bunların hepsiyle alakalı fikrimiz var. Ve şu anda kendi işimizle alakalı bir prompt mimarisi kurmaya çalışacağız. Neden önemli arkadaşlar? Çünkü her işte sıfırdan yazmak bize çok ciddi zaman kaybettirir. Diyelim biz bir web sitesi yönetiyoruz. Bu web sitesi için sürekli olarak makale üreteceğiz. Her zaman girip de bütün makaleler için sıfırdan prompt yazmak yani zahmetli bir iş. Bunun yerine bir defa oluşturduğumuz ve çok iyi çalışan bir promptu her seferinde kullanabiliriz. Sadece o promptun içerisinde başlığımızı değiştireceğiz. Yani biz bu başlıkta değil de şu başlıkta bir blog yazısı istiyoruz diyeceğiz. Geri kalan bütün konular standart olmaya devam edecek. Prompt şablonları yani oluşturacağız bir anlamda. Bu sayede hem kaliteyi sabit tutacağız, kaliteyi koruyacağız hem de zaman kazanacağız. Prompt sistemi nedir? Yani bu bahsettiğimiz konu nedir? Promptların bir iskeleti vardır. Nasıl örnekleyelim? Diyelim blog yazısında 1000 kelime, 1500 kelime arası siz bütün blog yazılarınızı yazdırıyorsunuz. Bu iskeletin bir parçasıdır. Demek ki sizin sabit uzunluğunuz 1000 ila 1500 kelime arası. Bunun dışında SEO odaklı olması gerektiğini düşünüyorsunuz promptların. O zaman SEO odaklı olması her seferinde söylenecek. Bir de içerisinde bir anahtar kelime kullanmak istiyorsunuz diyelim. Ve o anahtar kelimenin en az 5 defa geçmesini istiyorsunuz. Bunu da prompt şablonumuzda belirtiyoruz. Şimdi zaten örnekleyeceğiz. Değişken alanlar, konu, hedef, bu önemli. Neden? Çünkü her prompt şablonu aynı olmaz. Sizin şimdi blog siteniz için oluşturacağınız blog şablonu muhtemelen metin çıkarmaya dönük, SEO odaklı bir metin yaratmaya dönük bir şablon olacak. Ama bir görsel üretmek için şablon oluşturuyorsanız bu bambaşka olacak. Ya da farklı bir iş kolunda bir şeyler yaratmak istiyorsanız bununla ilgili geliştireceğiniz blog şablonu farklı olacak. Blog şablonu diyorum, prompt şablonu. Kurallar, test edilmiş kalıplar, bunlar önemli. Neden? Çünkü test ettiğimiz zaman çıktıyı görmüş olacağız. Çıktıyı görünce de devamında da aynı şekilde isteyerek, zaman kazanarak yolumuza devam edeceğiz.
Burada bir şablon aslında göstermeye çalıştım. Önce rolü tanımlıyorduk. Sonra bağlam, amaç, hedef kitle, yani bunlar aslında amaç ve hedef kitleyi netlik olarak da söyleyebiliriz. Format, nasıl bir format olacak? Kısıtlar negatif, yani ne olmayacak? Ve örnek, şuna benzesin, bunun gibi olsun, girişi şöyle olsun gibi. Tek şablondan üretim silahına, bu bir not defteri değil, üretim silahıdır. Neden böyle söylüyorum? Çünkü bir defa bunu ürettiğinizde tek bir şablonu 1000 tane yazı üretebilirsiniz bununla ilgili. Bir blog siteniz var. Diyelim bu bir haber sitesi. Hatta blog da olmasın, haber sitesi. Siz bu haber sitesine başka haber sitelerinden haberleri alıp kendi haber sitenize ekliyorsunuz. Tabii aşağıda kaynak belirtiyorsunuz. İzin vermiş haber siteleri var. Bunu yaparken diyorsunuz ki benim sana vereceğim her haberi analiz et, içerisinde sana söyleyeceğim anahtar kelimeyi 5 defa geçir ve 3 paragraftan oluşsun, bir tane liste olsun. Bu haber sitesi ekonomiye dönük, ekonomiyle alakalı bir haber sitesi olsun. Ekonomiyi, yani nasıl söyleyelim, ekonomiden çok anlamayan insanlara hitap edecek şekilde yazılar üretilen bir haber sitesi. Böylece siz diğer haber sitesinden anlam açısından da farklılaşmış olacaksınız. Bu da sizin çok ciddi bir avantaj ele geçirmenize sebep olabilir. Kütüphaneyi 4 adımda inşa edeceğiz. Önce kategorize edeceğiz. Bahsettiğim gibi bir YouTube kanalınız var. Bu YouTube kanalı için bir page oluşturun ya da Word dosyası ve şablonlarınızı ona kaydedin. Çünkü bir YouTube kanalı için oluşturacağınız prompt şablonlarıyla bir blog sitesi için oluşturacağınız blog şablonları ya da bir Instagram adresiniz varsa yönettiğiniz, onun için oluşturacağınız blog şablonları birbirinden epey farklı olacak. Etiketle, hook güçlü, satış için iyi. Bu da aynı şekilde kategorize etme ile alakalı. Ama genelde hook dediğimiz, yani kanca her şeyde kullanılır. Yani blogda da mesela kancayı başlık için kullanabilirsiniz. YouTube'da hem başlık hem de giriş cümlesi. Instagram'da da yine ilk yazdığınız cümleler diyebiliriz yani Instagram gönderilerindeki açıklamada. Versiyonla. Versiyonlama şöyle arkadaşlar. Siz bir YouTube script'i oluşturdunuz ama bu script hem shorts hem de geniş videolar için. Siz diyebilirsiniz ki ben shortslar için oluşturduğum versiyon 1'de 20-30 saniyelik daha kısa shortslar olsun. Versiyon 2'de 40-50 saniyelik shortslar olsun. Yani aynı mantık, aynı proje ama birinci versiyonda süre 20-30 saniye, ikincisinde 30-40 saniye. Bu şekilde kategorize ederseniz sizin için de büyük projeleri yönetmede çok daha kolaylaştırıcı olur. Not al, bu prompt Reels'te iyi çalıştı. Yani bunlar zaten kütüphanenize ekleyeceğiniz şeyler. Kişisel imzanı ve otomasyonu ekle. Bu da tabii ki sonunda hani kendi markanızı belirtmek istiyorsanız yazabilirsiniz şablona. Diyebilirsiniz ki bir yazı yaz ve bu yazının sonunda mutlaka işte şundan bahset, şunu ekle. Ya da işte benim adımı yaz yazının sonuna mutlaka. Böyle şeyler de söyleyebilirsiniz. Yazının altında eğer yazarın kim olduğu ve yazarla ilgili ufak bir bilgi eklenmesini istiyorsanız bunu şablona dahil edebilirsiniz. Yazdığınız her yazıdan sonra sizin adınızı ve sizinle ilgili o bilgiyi yazının altına ekler. Evet, tek kural sistemi sade tut. Yani tabii ki sade tutup tutmamak sizin elinizde. Sade olması işinizi kolaylaştırır ama bazen sade olmaması da gerekebilir. O da artık size kalmış bir konu. Hangi projeyi yönettiğinizle alakalı. Çok karmaşık sistem kurmak, işe yaramayan promptları silmemek. Bunlar da tabii zaman içerisinde daha iyi promptlar üretebilirsiniz. Eskileri silip yerlerine bunları yazabilirsiniz. Şimdi bir örnek üzerinden, yani daha önce verdiğimiz bir örnek üzerinden konuyu biraz daha anlatalım. Bakın arkadaşlar, burada ne yapmıştık? Bir yazı hazırlamıştık. Sen teorik fizikçisin. Bu konuyu hiç bilmeyenlere anlatır gibi anlatmalısın. Hayattan örneklerle anlat. Arkadaşça bir yaklaşım sergile, teknik bir dil kullanma. Diyelim fizikle alakalı bir blog sitemiz var. Ve biz bunun içerisine fizikle alakalı yazılar yazmak istiyoruz. Buradaki yazının konusu bana kuantum dolanıklık konusuyla ilgili bir post hazırla idi. Biz bunun dışında mesela bugün de kuantum dolanıklık değil de yer çekimiyle alakalı bir yazı yazdırmak istiyoruz. Bunun yerine sadece bana yer çekimiyle alakalı bir blog postu hazırla diyerek burayı değiştirip tamamını alırsak bize yeni bir şey oluşturur. Hatta hemen deneyelim. Birkaç bir şey daha ekleyelim. Onları da göstermek istiyorum. Şimdi teorik fizikçisin. Bu konuyu hiç bilmeyenlere anlatır gibi anlatmalısın. Hayattan örnekler. Aynı şeyi kullan. Bana yer çekimi konusu ile ilgili bir blog postu hazırla. Bu post 1000 kelimeden az olmasın. Postun içinde H1 ve H2 etiketlerini kullan. En az bir tane tablo kullanmalısın. Başlık 8 kelimeyi geçmesin. Yazının içerisinde formül kullanma. Şimdi bir şey daha ekleyelim. Sana bir anahtar kelime vereceğim. Bu anahtar kelimeyi en az 5 defa yazının içinde kullan. Bunu söyledik. Anahtar kelime, yer çekimi nedir? Şimdi bunu bir anahtar kelime olarak verdik. Yukarıya, şu bahsettiğimiz yere, şuraya gelip bir ekleme daha yazıyoruz. SEO kurallarına uygun bir yazı olsun. SEO kuralları şu. Arama motorlarında, yani Google'da ya da Bing'de aramalarda öne çıkmanız için SEO kurallarına uygun bir şekilde yazı yazılması gerekir. Bu sayede Google aramalarında ön sıralara çıkıp sitenize trafik çekebilirsiniz. Şimdi anahtar kelime yer çekimi nedir? Bunu ekledik. Bunun dışında ne söyleyebiliriz? Mesela diyelim ki yazının sonunda bir çizgi çek ve aşağıya yazı için bir meta description. Meta description SEO için oldukça önemlidir. En önemli 4 etiket site için yine bunu söylüyorum. Ve SEO'ya uygun URL oluştur. Şimdi bunu yazdıralım. Bu üç tanesi biraz teknik konu ama açıklayacağım. Evet arkadaşlar, yazımız yazıldı. Şimdi yazıyı inceleyelim. Bizim promptumuz buydu. Ne demiştik? Mesela 5 defa yer çekimi nedir'i kullan. Bakın 1, 2, onları da siyahla belirtmiş. 3, 3 defa kullan. Ha, 4, yani hepsini siyahla belirtmedi sanırım. 5, şurayı da gördüm yani. Evet, 5 defa belirtmiş, bakın bunu yaptı. Bu neden önemli? Yer çekimi nedir cümlesinde bizim Google'da öne çıkmamızı sağlayacak bir şey bu. SEO konusu hani biraz teknik bir konu olduğu için çok uzun anlatmayayım, kısaca bahsediyorum. Yazının sonunda meta description istemiştik. Bu meta description oldukça güzel. Yazıyı açıklayıcı şekilde. Etiketlere 3 tane etiket vermiş. Yer çekimi nedir, fizik nedir, evrenin kuralları. SEO uyumlu URL, URL dediğimiz şurada çıkan, yani sitenin ardında şurada yazacak olan. Yer çekimi nedir, hayattan örneklerle anlatım. Güzel. Sonra da bize bir başka bir şey ister misin diye soru soruyor. Oldukça da güzel bir şekilde yazdı. Yani yazının tamamını okumaya gerek yok şimdi. Evet, şimdi prompt kütüphanemiz için bir tane promptumuz hazır diyebiliriz. Bizim bundan sonra yapacağımız tek şey, bana yer çekimi konusuyla ilgili bir post hazırla yerine buraya hangi konuda bir şey hazırlanmasını istiyorsak onu yazıyoruz. Onu yazdıktan sonra bize tamamen bu kuralların tamamına uygun bir şekilde bir yazı inşa ediyor. Yani tek bir tıkla tabiri caizse iş ortaya çıkartıyoruz ve onu kullanabiliyoruz. Bir daha artık gidip de sürekli olarak yeni bir blog postu yazacağımızda bunların hepsini baştan yazmamıza gerek yok. Ha, bir takım değişiklikler yapamaz mıyız? Tabii ki yapabiliriz. İstediğimiz yeri değiştirebiliriz. Mesela sana bir anahtar kelime vereceğim. 5 defa geçir. Yazıyı 2000 kelime yapacaksınız diyelim. Daha uzun bir yazı istiyorsunuz. Bunu da 10 defa yaparsınız. Ve anahtar kelime yoğunluğunu da korumuş olursunuz. Bu yazıyı alıp oluşturacağımız bir Word'de blog yazılarımız için prompt kütüphanemizin içerisine dahil ediyoruz ve ondan sonra her yerde kullanıyoruz. Bunun gibi bütün konularla alakalı geliştireceğimiz, yazacağımız, bahsettiğimiz metotları uygulayarak çıkartacağımız promptları en iyi hale getirdikten sonra prompt kütüphanemize ekliyoruz ve göreceksiniz zaman içerisinde çok güzel ve kullanışlı bir prompt kütüphanesine sahip olacaksınız. İşleriniz de aşırı derecede hızlanacak. Özellikle profesyonel bir mesleğiniz varsa orada çok faydalı olacağına eminim. Evet, bu şekilde eğitimi de tamamlamış olduk. Herkese başarılar diliyorum. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın.